Alo, buyurun komiserim.
Batu, büroda mısın?
Evet, daha yeni geldim, şimdi geldim.
İyi. Ferhan buradaydı.
Ne?
Aynen. Evime gelmiş şerefsiz. Boğuştuk ama kaçtı sonra. Bir tane de herifi rehin aldı, siyah bir Dobloyla uzaklaştılar. Attım sana plakasını. Hemen Bülent'e gönder, ilgilensin, tamam mı?
Tamam komiserim. Hemen gidiyorum şimdi. Komiserim. Heh. Efe komiser telefonda da.
Ha bu arada yaralı. Vurdum şerefsizi.
Ee, Ferhan vurulmuş. Ama kaçmış.
Ver şunu bana.
Bir şey çıkarsa haber edin hadi.
Alo Efe, Bülent ben. İyi misin? Oğlum cevap versene, sende bir şey var mı?
Yo, yo, iyiyim ben. Konuşuruz sonra.
Ko- konuşuruz mu sonra? Ya manitası mıyım ben bunun ya? Adam çatışmaya giriyor, soruyoruz cevap yok.
Kapadı değil mi?
Evet.
Yapıyor öyle.
Batu.
Komiserim telefonu alabilir miyim? Al.
Baybars. Baybars.
Kaşla göz arasında öyle bir güçlenirler ki ahtapot gibi her yanını sararlar. Bu Baybars da böyle olacak.
Kimsin lan sen?
Ferhan. Haydar abi. Haydar abi. Haydar abi. Ölüyorum.